Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynuyoruz. Normalde bir video atıyordum gün başı. Ama bugün iki video atacak. O Hardcore'un ikinci bölümünü çektim. Şimdi yayınlanıyor. Üstüne Bedwars atacağım bu. Başka video da atabilirim. Normalde 5 ayda bir uzun video geliyordu. Şimdi her gün gelecek. Gelemeye de bilir ama gelecek her gün. Normalde Shorts da biraz az olmaya başlamıştı. Ama hala az. Eskiden her gün atıyordum ya normalde de. Şimdi atamıyorum. Hiçbir şey yok ki. En son dün dinozor sinirlendirme ve abone ol atmıştım. O kadar yani, başka atmadım. Ondan önceki video da çok önce zaten. Şimdi tekli Bedwars gireceğiz. Çünkü yanımda toprak yok, okulda o. Ben 12'de çıkıyorum, o 2'de. Toprak, eğer bu videoyu izliyorsan sen kal. Neyse. Oğlum ya bu benim en sevmediğim map ya. İnşallah ben neyim lan? İnşallah turuncu takım elenir. Yoksa başımız belada. Aa, bu sistem bozulmuş. Normalde mavi ile gri oluyordu. Açık mavi ile de turuncu, artık mavi ile turuncu, açık mavi ile gri oluyor. Çok saçma. Lan bu ne ya? Ya ben bu map'i bu yüzden sevmiyorum. Hızlı yol yapılmıyor. Neyse. Ya! Başlayacağım sana ya. Böyle map, bu map'i hiç sevmiyorum. Yeni yeni açacağım. QB. Komutu bilmeyenler için varsa QB yazdığınızda yeni oyuna direkt ışınlıyor. Hub yazıp tıklamanıza gerek yok geri. Direkt QB yazın oluyor. Bir de TV'de yapı kapışması taktiği yerleri bir şey yapmak için şey yapın. Floor yazın elinize, yere yapacağınız bloğu alıp. Onu da zaten herkes biliyordur. Bilmeyenler için söyledim. Toprak bilmiyor. Aranızda kalsın.
Neyse. Ya bu map de çok kötü. Daha önce çok oynamadım da zaten hiç oynamadım da. Çünkü çok kötü. Bir kere, sadece bir kere oynadım. O kadar kötü ki. Neyse. Ya! Ben niye bugün yol yapmayı beceremiyorum? Bak şöyle yarıda kalmış. Hadi 10 ol, 10 ol, 10 ol. 10 ol, direkt şu mora gideceğim ya. Hiç elmasla uğraşamam. Çünkü mora direkt gittiğimde zaten o elmasa yol çekmiş olacak. Ve ben de elmasa gidebileceğim de. Ya bu niye elmasa yol çekmiyor? Gerizekalı bu. Mal. Salak. Aptal. Ya kıramıyorum. Dokunmatik çok bozuluyor kayıt alırken. Ya lan! Ekran kaydı. Yani ekran kaydı. Ha, anladınız mı? Ekran kaydı alıyorum. <laughs> O kadar kötü bir espri ki. Bir de 20 level oldum. Hardcore şeyimde de söyledim. Kız oyuncuymuş lan, çok kolay. Ne bakıyorsun lan? Tipini de hiç beğenmedim. GG bu. GG bu. Lan arkama bakarak vurdum. Hile sancak ya. Report edecek de. Report etse ne yazar, etmese ne yazar. Bir de pembe takım gelmiş. Acı bucu gucu. Ya direkt öleceksin zaten, ne kaçıyorsun? Kritik vurma yok mu ya bunda? Neyse. Ha bunun yeri de çok güzelmiş ya. Benimki çok kötü geldi. Başlayacağım ama. Harbi başlayacağım. Twerk atmaya. Lan orada biri mi gördüm? İsim gözükmüyor. Çift basmış olabilirdi. Gün yok, nasıl gelsin? Fly da olabilirdi. Bilmiyorum. Ben bunu çok iyi sanmıştım. Kesin kaybedeceğim diyordum. Çok kolay çıktı. Kız oyuncular kötü oynuyor da bazıları çok iyi oynuyor.
Düşme. Bak Allah Kur'an ekmek çarpsın ilerlemedim ya. Başlayacağım ama. Bazen videoyu durdurabilirim. Çok sıkıcı yerler oluyor. Ben hızlı yol çekip hemen geliyorum çekebilirsem. Bakayım. Bunu birlikte yapacağım sonra koyarım. Bunu da yapamazsam ama artık bırakacağım oyunu. Delireceğim. Neyse ben burayı durduruyorum. Yapınca açarım da. Evet arkadaşlar 31 saat sonunda çektim. O kadar uzun olmuş ki. Elmaslar silinmiş. 31 kere denedim olmadı. 8 tane gerekiyor. Niye 8 tane vermiyor oyun? 16 tane veriyor. 8 verse zaten 4 tane alsak olur. Şey, bu da olur gibi. Ama burayı da durduruyorum, yaptığımda başladım. Arkadaşlar ben yapamayacağımı bildiğim için gittim kendime başka bir taktik ürettim. Böyle yavaş yol değil tabii ki de. Böyle daha hızlı değil de yine de çok hızlı bir yol. Ama böyle de çok sıkıcı oluyor birader ya. Birader. Buraya koysam hiç olacak da. 12 kişi kaldık. Ben kesin yenildim. What the? Ok fırlattı yemin ederim. Ne oluyor? What the hell? Ben de onun base'ine giderim de. Lan buradan buraya nasıl geldin? Hile misin? Ya hile bu ya. Bırakıyorum valla. Ya öldürsene salak. Bak ben. Adam öldürmüyor bildiğin ya. Video uzuyor. İkinci turunu yaptım ben bunu. Çok sıkıcı oldu da. Ya ikili yapacağım ya. Tekli çok sıkıcı oluyor. What? Bu ne? Dünya sıralamasında üçüncü falan mı?
20 level'ım ya, kendimi çok pro hissediyorum ama çok noob da hissediyorum. Yok bak şey yapsam sarı oluyor. Eskiden turuncuydu. Ne diyor? Tövbe. Artox. Kaç level bu? Ona göre. Bak düşük levelse direkt demirleri isteyeceğim ya da yeni oyun gireceğim. Artux. Artux sana diyorum. Artux kafanı. Yok onun level. Adam yavaş yol çekerek bildiğin yapmaz. Bizimki hala ne yapıyor? Düşük level oldu şuradan belli yatak çünkü benim. Benim yatak. Tamam. Ya bu niye Sakura? Sakura. Spike. Sakura Spike. Bunlar ne yapmış? Bizim mal ya. Yok ya bizimki noob. Zaten adam çete almış direkt yanımıza gelmiş ya. Çete. Mantıklı bir kelime. Çeteyiz. Çeteyiz. Çeteyiz biz oğlum. Bak o kadar kötü geçiyor ki maçlar. Videoya koyasım gelmiyor. Bak burada bir tane bile 20 level yok ya. O kadar nooblar. O yüzden herkes kendi kendine kaybedecek. Ya bana vallahi. Çıldıracağım, hızlı yol çekemiyor, hızlı yol çekemiyor. Çünkü bir dakika. Niye bundan? İyi ki gri takım. Ya karşıya değil, buraya buraya. Hızlı yol çekebiliyor. İlk defa hızlı yol çeken gördüm ya. Bak ilk defa. Ben de direkt karşıya çekeceğim.
Delireceğim. Kırmızılar buraya gelirse oyun biter ha. O yüzden ben direkt şuradan çekeceğim. Şimdi takımdaki pro mu noob mu? Sadece hızlı yol çekebiliyor diye her şey kötü mü yoksa her şey iyi mi? Ben onu merak ediyorum. Hızlı yol çekebiliyorsa sadece takıma gelmesin ama her şey iyiyse gelsin. Tum tum. Ama 64 gerekecek %100 bak. Tum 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 sahur balle. Oha! Çiti bozdun. Çeteyi buldum. Bak size demek istediğim buydu valla. Karşı takım çok salak çıktı. Bende yün yok mu sanıyorsun lan? Ya kılıcım varsa niye başta göstermiyorsun? Abi ben kendi yaptığım yoldan gideceğim. Ben hiç bunlarla uğraş bak, uğraşamam değil, uğraş. Ne yapıyor bizim takımdaki? Bence orta seviyelerde. O kadar pro değil, o kadar noob da değil. Kanka versene. Ben demir kılıç mı dedim? Bak bizimki bence o kadar kötü değildi. O kadar iyi. Onun arası bence. O yüzden karşı takımın tek başına yener gibi. Gibi bak. Yener değil. Yener gibi. Neyse. Şey, adam ya da kadın. Ne bileyim. Ya ben burayı videoya koymuyorum. Koyayım ya. Toprağın videolarını bu arada ben editliyorum. Bizim takımdaki iyi oynadı, ona da altın veririm diyecektim de gitti. Ben bekliyorum 8 olmasını.
Bak yatak giderse benden değil. Bu ne lan? Bir de ararsa videoyu durduracağım. Ne yapıyor bu? Biraz salak gibi geldi bana. İyi ama salak. Ben direkt Purple'a gideceğim. Bak hızlı koymadı. Yemin ediyorum hızlı koymadı. Ne yapıyor bu? Yükseltsene şunu. Gitti elmas kılıç alıp. Böyle tiplerden nefret ediyorum. Çok kolay kırılacak bir şekilde. Gel takip etse beni yaparız. Takip et. Bak. Sardolap. Oha çok iyi ismi. Kristal abi. Anladınız siz. Şey adlı oyuncu el. Bak başka biri olsaydı alırdı şunu da. Pro Eyüp. Lan bizim takımdakinin ismi Pro Eyüp miydi? Pro Eyüp. Bakayım. Ya bak şöyle yapmayın. Nefret ediyorum şöyle yapma. Pro Eyüp. Cevap da vermiyor. İçinde duruyorum. Direkt şuradan gitsene. Bizim takımdaki vallahi gerizekalı. İyi oynuyor ama gerizekalı. What?
Bu kadar eşya çok güzel duruyor da alamıyorum ya. Bak bu kadar eşya üstümden giderse kötü olur ya bu. Adam bunlarla nasıl oynuyor ya? Ben hayatta oynayamam. Bak şunu yapamazsam oyunu bırakırım. O kadar üstümde loot var. Video bitti, bay bay.